Sayın takipçilerimiz, on beş dakikada Türk Hukuku programına hoş geldiniz. Bugün yine Fahrettin Bey ile beraberiz. Doğum borçlanmaları, bayanların doğum borçlanma hakları ile ilgili bilgiler vereceğiz. Eğitim videolarıdır bunlar, bilgilendirme amaçlı. Daha detaylı, kişiye özel bilgi almak istiyorsak tabii ki bu işin uzmanlarıyla görüşüp danışmanızı tavsiye ederiz. Fahrettin Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bu Türkiye'den doğum borçlanma hakkı hangi kanuna dayanıyor? Yurt dışı borçlanmayla bir alakası var mıdır? Öncelikle bundan başlayalım. Doğum borçlanması nedir?
Doğum borçlanması üç bin iki yüz bir sayılı yasaya tabi borçlanma değil. Yani yurt dışı borçlanma yasasına tabi borçlanma değil. Doğum borçlanması beş bin beş yüz on sayılı yasanın kırk birinci maddesine dayalı bir borçlanma.
Evet.
Tabii doğum borçlanması yapabilmek için doğum borçlanmasından önce sigortalı çalışma şartı var. Yani sigortalı çalıştıktan sonraki süreleri doğum borçlanması olarak borçlanma yapabiliyoruz.
Evet.
Yurt dışı borçlanmasına denk gelen doğumlar varsa o süreleri yurt dışı borçlanması olarak yapabiliyoruz. Yani ayrıca bir doğum borçlanması yapmaya gerek yok.
Hı hı. Evet.
Biz genelde doğum borçlanmasını şu konuda yapıyoruz. Süresi yetmeyen, yani Türk vatandaşlığından izinle çıkmış ama Türk vatandaşlığında geçen ev kadınlığı süresi ya da çalışma süresi emekli olmasına yetmiyorsa, yani emekli olmasını sağlayan prim gün sayısına ulaşmıyorsa bu süre, bu durumda Alman vatandaşlığında geçen, yani mavi kartlı olduktan sonraki, evet, evet, yani yabancı, evet, yani mavi kart süresinde geçen yapılan doğumları doğum borçlanması yaparak vatandaşlara prim günü kazandırıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Alman, Avusturya, Fransa, Hollanda vatandaşlığında ama mavi kart hakkı olacak. Hı hı. beş bin beş yüz on sayılı yasanın kırk birinci maddesi.
kırk birinci maddesi
Burada vatandaşlık ne çocuk için ne anne için aranmıyor.
aranmıyor.
Hatta hiç mavi kart hakkı olmasa bile bu kişinin borçlanma hakkı var.
Borç, borçlanma hakkı var, evet.
Yani bu süreye yeter ki sigorta, ilk sigorta girişinden sonra, peki sigorta girişi gurbetçiye bakan yönüyle sorayım.
Şimdiden sonra doğum olsun.
Tabii ki Türkiye'de sigorta girişi varsa kişinin ondan sonra yaptığı bu doğumu borçlanıyor. Fakat yurt dışındaki, yurt dışı borçlanma yapanlar için nasıl?
Yurt dışı borçlanma yapanlar için yine üç bin iki yüz bir sayılı yasanın beşinci maddesine bakıyor.
Hı hı.
Yurt dışındaki ilk sigortalılık tarihini dikkate alıyor.
Hı hı.
Yani doğumdan her, her ülke için her ülke için geçerli.
Ama bu her ülke için geçerli değil. Sözleşmeli ve ilk sigorta girişi ile ilgili hüküm olan yirmi ülke.
Sözleş hüküm olan, evet, evet.
Gerçi Belçika bir dokuz iki bin on sekizden sonra sigorta girişleri sayılmıyor artık.
E, evet, evet.
Ama ondan öncekiler sayılıyor.
Evet.
Hı hı.
Yani yurt, yurt dışındaki ilk sigorta Çalıştıktan sonra doğum varsa Alman vatandaşlığına geçen bu süreleri doğum borçlanması olarak borçlandırabiliyoruz.
Hı hı.
üç tane doğumu borçlanma hakkımız var. Her doğuma yedi yüz yirmi gün veriyor, yani iki yıl veriyor.
Hı hı.
üç yıla kadar borçlandı, yani üç doğuma kadar borçlandığımızda toplamda altı yıl veriyor. altı yılda iki bin yüz altmış gün yapıyor.
iki bin yüz altmış gün yap. Eğer çocuklar arasında ikişer yıl varsa.
İkişer yıl fark varsa evet. Her çocuk iki yıl iki yıl sonra doğmuşsa, yani bir, bir yıl içerisinde mesela ilk doğumunu yapmış, bir sene sonra ikinci doğum yapmışsa o zaman ilk doğumdan bir yılı borçlanabiliyor.
Evet. Anladım. Şöyle bir yanlış algı da var vatandaşımızda. Zaman zaman bu sorular geliyor. Şerif Bey ben borçlandım diyor. İşte atıyorum beş bin gün borçlandım ama beş bin dört yüz gün lazım. O kadar süresi yok. E ben üç tane de çocuk doğurdum diyor. üç çocuk yetiştirdim diyor. Bunlardan dolayı da bir hakkım olmalı diyor. Ama o çocuklar zaten beş bin gün borçlanılan sürenin içerisinde doğmuş.
Sürenin, sürenin içerisinde.
Ben bunları da ek olarak borçlanabilirim diyor. Öyle bir şey yok da.
Yurt dışı, yani o süreler yurt dışı borçlanma süresi içerisinde ise ayrıca bir doğum borçlanması yapma hakkı yok. Çünkü zaten borçlanmış, yani mükerrer, mükerrer borçlanma olmuyor.
Evet. Yani böyle bir algı var. Maalesef böyle soruyorlar ama zaten o süreyi borçlanmışsınız.
Evet, evet.
Sigortalılık süresi olarak Türkiye'de değerlendiriliyor. Ama bunu bir daha borçlanamazsınız. Ha o sürenin dışında ilk sigorta girişinden sonra olmuşsa bunlar borçlanılabiliyor. Bir de şeyi sorayım. Tabii ki iki bin on dört yılına kadar, iki bin on dörtteki altı bin beş yüz elli iki sayılı yasa değişikliğine kadar, şu Soma torba yasasıyla birlikte sigortalılık statülerine göre kişiler doğum borçlanması yapabiliyordu, yapamıyordu. Yani Bağkurlarla ve emekli sandığı sigortalıları yapamıyordu. Bu kanunla hem üç çocuğa çıkarıldı hem de bu kapsamdaki sigortalılar yani Bağkur ve emekli sandığındakiler de borçlanabiliyor. Doğum borçlanması yapıyor. Ben bir şey ekleyeyim orada. Sadece mavi kartlılar yönünden değil. Mesela böyle müvekkillerimiz de oluyor. Yurt dışı borçlanma yaptığı zaman, örnek veriyorum, kişinin işte üç bin beş yüz gün Türkiye'de çalışması var bir bayanın, gelmiş Almanya'da oturuyor. Almanya'da otururken tabii ki yurt dışı sürelerinde borçlanıp, örnek veriyorum, beş bin günle emekli olabiliyor. Ama şayet bu kişinin doğumları varsa Almanya'ya geldikten sonra veya Hollanda'ya geldikten sonra veya Danimarka'ya geldikten sonra bu kişilerin de doğum borçlanması hakkı var.
Evet.
Şimdi yurt dışı borçlanma yapıp beş bin güne tamamlarsak bunu yurt dışında çalışamaz bu kişi.
O yasağa tabi olacak.
Ama üç çocuğu varsa, üç çocuk iki bin yüz altmış gün. Halbuki bizim üç bin beş yüz gün Türkiye'de var. bin beş yüz günde buradan çocuklardan dolayı borçlandığımızda bu kişi hiç yurt dışı borçlanma yapmadan Türkiye'den emeklilik hakkı olur.
Evet.
Ve bunlar hatta iki bin on dördün Temmuz'unda çıkan genelge dolayısıyla da zaten hiç yurt dışı borçlanma yapmadıkları için yurt dışında çalışma yasağı veya sosyal yardım almama yasağına da girmezler.
Evet.
Bir semte de çalışabilirler, on bin euro maaşla da çalışabilirler. Bu da bir avantaj. Bu doğum borçlanmasının bir avantajı.
Büyük bir avantaj. Yani üç bin iki yüz bir sayılı yasanın kapsamına girmiyor. Yani yurt içi borçlanma olarak kabul ediliyor.
Türkiye çalışması olarak alır.
Evet, Türkiye çalışması olarak kabul ediliyor.
Evet, diğer bir avantaj da örnek verelim. seksende burada çalışmaya başlamış bir bayan ve ikamet etmiş, çalışmış, geri dönmüş, primlerini iade almış. doksan beşte geri gelmiş buraya ama Türkiye'de kaldığı seksen beş ile doksan beş arasında çocuk doğumları var. Bu kişiyi biz doksan beşten itibaren yurt dışı borçlanma yapabiliriz. Ama yaptığımız zaman iki binden sonraki sürelerde borçlanmamız gerekecek. Emekli aylığını düşürecek bu. Oradaki çocuk doğumları emekli aylığını yükseltme adına yine bize fayda edecek.
Evet, doğru, doğrudur.
Öyle değil mi?
Doğru tespit.
Bunları işte bilerek teknik olarak yapılması halinde doğum borçlanması birçok avantaj sağlayabiliyor.
Yani doğum borçlanması tekrar hani mavi kartlar açısından düşündüğümüzde süresi yetmeyen bayanların e, evet e, eğer mavi kart süresinde geçen doğumları varsa Türk vatandaşlığından çıkmalarına gerek yok.
O bir avantaj mavi kartlar için.
Yetiyorsa doğumları.
Evet.
Yani doğum borçlanması suretiyle kazandığı primler emekli olmasına yetiyorsa Türk vatandaşlığından çıkmasına gerek yok.
Evet. Diğer bir soru, ikiz çocukların doğumu var veya üçüz doğmuş. Bundan dolayı
Tek, tek doğum borçlanması hakkına sahipler.
yani iki tane doğum yaptım, ikisini de borçlanamam.
Evet.
Çünkü aynı anda doğmuş çocuklar aynı süreyi borçlanacağım.
Evet. Evet.
Mükerrer üst üste borçlanma olmayacağı için.
Mükerrer borçlanma hakkı yok.
E, tabii ki çocuğun sağ doğması ve yaşaması gerekiyor, gerekiyor.
Yaşaması, evet.
Ama kaç gün yaşamışsa o kadar borçlanabiliyor.
Yaşaması gerekiyor. O kadar borçlanabiliyor. Evet.
Yani on ay yaşamış, vefat etmişse bir çocuk, on ay çocuğun borçlanma hakkı var.
Ona aynı borçlanabiliyor.
En son şunu sorayım. Bağkurlularla ilgili bazen S G K maalesef yanlış yapıyor. Eğer Bağkur'dan borçlanma yapılmışsa zamanında yapmışlar zaten yedi bin iki yüz günden vesaire. Hala S G K yurt dışındaki ilk sigorta girişini Türkiye'de saymıyor.
Bağkur kapsamında borçlanmayı saymıyor.
Maalesef S G K'lar bunu yanlış yapıyor. Biz mahkemelerden çok kararlar aldık Bağkur kapsamında ilk sigorta girişinin de sayılacağına dair ama hala buna devam ediyor. Dolayısıyla sigorta girişini Bağkur kapsamında parayı yatırdığı tarihten, son borçlanmayı yaptığı tarihten geriye götürerek yirmi yıl borçlanmışsa yirmi yıl geriye götürüyor.
Evet.
Örnek verelim, yetmiş doğumlu bir bayan seksen sekizden itibaren borçlanıyor ve doksanda ilk sigorta girişi var bu bayanın. Ama iki bin on beşte ilk defa parasını yatırmış. yirmi yıl geriye götürürsek doksan beşe geliyor. Ama seksen dokuzda bir sigorta girişi var. Sigorta girişinden sonra doksan birde de bir doğumu var. Bunu borçlanabiliyor mu? Borçlanamıyor.
Borçlanamıyor. Bağkur kapsamında olduğu için borçlanamıyor.
Çünkü sigorta girişini doksan beş olarak belirlediği için ben diyor bu tarihi belirlerim.
doksan beş olmuş.
Ondan önce yapılan doğumu borçlandırmam. Bu yanlış. Yargı kararlarına da aykırı. Sadece malulen emeklilikte sigortalılık süresi gerektiği için Bağkur'da gerekmiyor. yirmi yıl ödenmesi gerekiyor. yedi bin iki yüz gün bayanlar için.
Evet.
Erkekler için dokuz bin gün, yirmi beş yıl. Böyle bir sorun da var yani.
E, bu durumda olanlara ne tavsiye edersiniz?
Yani dava açacaklar. Yani Bağkur kapsamında yaptıkları borçlanmalardaki yurt dışındaki ilk sigorta girişini Türk sigortaları anlamında başlangıç sayılması için dava açacaklar.
Hı hı. Hangi statüde olursa olsun.
Hangi statüde olursa olsun.
S S K, Bağkur, emekli sağlığı hepsinde sayılır.
Emekli sandığı evet, hepsinde sayılıyor. Böyle problemlerle karşılaştığımız dosyalarımız oldu.
Ama Yargıtay hep olumlu kararlar verdi.
Evet.
Yargı kararlarımız olumlu.
Ya kararlarımız olumlu.
Evet, son ekleyeceğimiz bir şeyler var mı? Doğum borçlanması ile ilgili.
Yani doğum borçlanması Alman vatandaşlığına geçen doğumu olanların, evet, varsa doğumları,
Kurtarıcısı oluyor. Eğer varsa doğum. İkincisi, ben şunu da belirteyim. Yurt dışında ilk defa sigorta girişi olup da sonradan Türkiye'ye dönenler de oluyor. Onu da söyleyelim. Onlar da yurt dışındaki ilk sigorta girişleri sözleşme gereğince Türkiye'de de ilk sigorta girişi olduğu için hiç borçlanmasalar bile, yurt dışı borçlanma yapmasalar bile o sürelerinden sonra yaptıkları Türkiye'deki doğumları borçlanabilir. Türkiye'deki bayanlar için söylüyorum. Onlar da borçlanmalarını yapıp yetmiyorsa sürelerini tamamlayabilirler ve emekli olabilirler.
evet.
Başka ekleyeceğimiz bir husus bu, bu haftalıkta bu kadar olsun.
Başka bu konuda bu kadar. Bu kadar.
Bilgilendirme videolarımıza devam edeceğiz. İnşallah başka videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.
İyi günler dileriz.
Dövizli askerlik yönüne bakarsak bir videomuzda daha beraberiz. Tek tek yazmanız yapıyoruz. Sosyal güvenlik sözleşmesi. Yani bunu kim söylüyor? Kalkınma Bakanlığı'nın gurbetçimizin bir derdi sorunu. Mavi kartlı doğum